Çok iyi. Çok iyisin Hasan. Altay harikasın. Pala at artık. Ya Pala. Sarper. Of süpersiniz. Volkan senin de bu arada ayrıca yani. Gene atamadı ya. Merhaba chat. Football Manager'ımıza hoş geldiniz. Yeni bölümle sizlerleyiz. Bugün YouTube'dan izleyenler için söylüyorum. Öncelikle şu eleştirinizi alın bir kenarınıza falan diye böyle bir adammış. Bu sezon çok yavaş ilerliyor. Yani Football Manager iki bin yirmi ikide bu gidişle Süper Lig'e çıkamayız. Anca sonunda çıkarız gibi eleştirileriniz son derece haklı. Bunu arttıracağız. Sadece çok yoğundum. Yıl sonu itibariyle biraz projeler birikti. Aşırı yoğun olduğum için yalnızca haftada bir vakit ayırabildim. Ee, dolayısıyla YouTube'a bu açıklamayı borçlu hissediyorum şu anda. Sen like'ını, yorumunu esirgeme. Biz bunu hızlandıracağız. Haftada ikiye en az çıkartacağız. Şimdi bugün de özel bir bölüm. Sezonu bitiriyoruz. Evet, durumlar bu şekilde chat. Sanırım burada kalmıştık Elazığ Spor'da. Ben çok az oynadım. Ee, Nazilli Belediyespor bizi yendi ve yenilmemezlik serimiz sona erdi. Sonrasında Kütahya Spor'la oynadık. Onları yendik ve bir, iki, üç, dört, beş maç kaldı ve Batman Petrol Spor'la da oynuyoruz. Peki ben Batman Petrol Spor'la oynamayı neden bu kadar altını çiziyorum? Ne önemi var? İşte bu önemi var. Şampiyon olabilecek iki takım bizleriz. Ya Kahta sıfır iki Spor ya da Batman Petrol Spor şampiyon olacak. Eğer de şampiyon olamazsak playoff'a kalıyoruz ve playoff'tan çıkamama ihtimalimiz oldukça yüksek. Çünkü ben playoff'larda çok kötü oynuyorum ve genelde çıkamıyoruz. Böyle durumlar var. Şimdilik olay bu şekilde. Bugün beş maç yapacağız ve böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Musa Yıldırım sevgili başkanımız. Baktık iyi gidiyoruz. Şampiyon olmak üzereyiz. Başkanımız durur mu? Yapıştırmış sözleşmeyi. Benim sözleşmem bu sezon bitiyor. Dolayısıyla sözleşmemizi yenilememiz gerekebilir. Fakat sözleşmeyi yenilemezsem e, acaba başka yerlerden daha sık teklif gelir mi? Belki şampiyon oluruz ama ikincilikte başka daha köklü bir takıma gideriz gibi düşünceler de var ama Kahta sıfır ikiyi de sadece şampiyon yaparak bırakmamakta cezbediyor beni açıkçası. Çünkü bizi geldiğimiz ilk günden itibaren kursa yolladılar. Geldiğimiz ilk günden itibaren bizi kursa yolladılar. Bizi hiç zor durumda bırakmadılar. Kariyerimizin gelişmesine ön ayak oldular. Dolayısıyla onlara borçluyum gibi düşünüyorum. Sadece sözleşmeyi acaba şampiyon olup olmamamıza göre mi yenilesek? Şimdi red mi etsek? Şimdi gerçekçi de düşünmemiz lazım chat. Ben Kahta sıfır iki Spor'u şu anda YouTuber'lığı bırakıp çalıştırıyor olsaydım ki kariyerimizin gerçekçilik seviyesini böyle belirledik. Biliyorsunuz Clio araba falan kiraladı. Acaba hani bu rüya ikinci lige çıkınca da devam etsin der miyim, yoksa İstanbul takımından teklif gelir mi acaba? İstanbul'a daha yakın şöyle arabayla iki saatlik falan bir yerden teklif gelir mi? Şimdi Ece'den de uzak yaşıyorum. Bunları hep düşünmemiz lazım. Dolayısıyla bu sebepten acaba bir süre kabul etmesek mi? Görüşmeyi terk ediyorum o zaman. Bu da çok sert bir cümle ya. Görüşmeyi terk et ne demek ya? Mesela başkan bizi odaya alıyor. Evet, sözleşme yenilemek istiyorum.
Falan diye böyle <laughs> çıkıyoruz ya odadan, böyle ayıp bir durum var. Devam edelim. Önce bir şampiyonluğu alalım hocam. Sonra konuşuruz bunları dedim diye düşünelim başkana. Ee, bu arada Necati Baş sakatlandı. Bu üzücü bir gelişme. Şu ana kadar iyi oynuyordu. İlk on bir oyuncumuzdu. Sağlık olsun. Evet, Bağcılar Spor Kulübü Kahta sıfır iki Spor maçına hazırız. Sarper'i ilk on bire yerleştir diyor hoca. Ali'yi kes diyor. Müjdat Hoca. Yok Müjdat değil, Atilla Hoca. Bir de Bilal'i Necati'nin yerine koy diyor. Katılmıyorum hocam. Bilal'i değil, Bülent Kalecikli'yi koyacağım. Çünkü o rolün oyuncusu o. Bunun dışında şöyle bir bakalım. Altay biraz biraz kendine geliyormuş. Onu alalım. Ali'yi kesmemi gerektirecek bir formu var mıymış? Bakalım. altı yedi, altı sekiz, altı dört. Sarper de geri dönmüşken bence keselim. Hiç sorun olmaz. Sarper'i de tekrar kanat oyuncusu yapalım. Evet, Bağcılar Spor Kulübü İstanbul'da maç. Haydi bakalım. Haydi bakalım Kaya Hasan. Kaya Hasan'ın pası Talha araya girdi. Talha haydi koçum benim. Enteresan şeyler oluyor. Bülent oradan vurur mu? Bülent Kalecikli. Kalecikli Bülent. Hoca beni oynatarak müthiş bir iş yaptın diyor Kalecikli Bülent.
Aa, L G B T plus community.
Evet, Bağcılar Spor Kulübü'nde.
Sen mi yaptın onu?
Hayır.
Kendi mi?
Pala Volkan. Pala Volkan atıyor. Bağcılar Spor Kulübü'nün e, tesisinde L G B T bayrağı var, evet.
Helal olsun.
Helal olsun, iki sıfırı bulduk. İki tane uzaktan golle Batman Petrol Spor da bu arada. Ee, onlar da sanırım üç puanda. Talha Reşat bitiriyor maçı neredeyse. on beş dakikada bitiriyoruz işi. Dur şimdi böyle söylemeyeyim, bir anda maçta dönebilir.
Chat'inde ünlü var.
Kalecikli Bülent, Reşat Talha Bulut, aman aman aman. Lig sonuncusundan gol yedik chat. Maç sesini talimatlarını çok kullanıyor musun? F M aslında mesela pek kullanmıyorum. Maça dalıp gidiyorum. Valla ben de pek kullanmıyorum gördüğün gibi. Çok anlamıyorum oyundan zaten ben. Pek iyi oynay- oynamıyorum yani. Kalecikli Bülent. Bugün Kalecikli Bülent şov var ya. Sarper hafif sakatlıktan yeni çıktığı için onu biraz dinlendirelim. Ve onun yerine Altay Özkan girsin. O da sakatlıktan yeni çıkıyor. Böyle olmadı böyle ya. Niye biz bunlardan iki gol yedik? İki taç golü yedik. Savunmamız biraz sıkıntılar yaşattı bize. O zaman şöyle yapalım. Bu maç artık yavaştan bizde zaten. Çok fazla şey yapmadan çözelim bu işi chat. Sıkıntı yok. Biraz tempoyu düşürüyoruz. Koşu yoluna pası kaldırıyoruz. Sakin sakin bitiriyoruz. Güzel. Yani hadi iyi bir galibiyet diyeyim ama bir korkuttunuz beni yani. Bunlardan da bu kadar gol yenmez ya. İki gol yedik. Evet, Batman Petrol Spor da kazanmış chat. Bu demek oluyor ki henüz evet altmış altı altmış beş şeklinde gidiyoruz. Onlarla olan maçımız büyük ihtimalle şampiyonu belirleyecek. Evet, yine bir hafta arayla maçlarımız var.
Altyapıdan oyuncularımız gelmiş. Hepsi aşırı kötü. Şuraya bak ya. Altyapı oyuncularımızı YouTube'daki katıl butonundan almayı düşündüm bir ara. Sonra dedim ki şerefsizlik yapma Boğaç. Çünkü onunla uğraşmayacaksın. Ama isterseniz böyle bir şey YouTube yazsın bakalım. Eyvah, Göçmen Ali üç haftalığına sakatlanmış. Çok kötü. Uf, Erbaa Spor maçı çok kritik ya. Şampiyonluk gidebilir bu maçta yani. Evet, bu kazmalarla e, anlaşma imzalamasak da olur. İki yıldız ne ya? Evet, gördüğünüz gibi üst lige yükselme yarışında üçüncü ile ikinci ile on üçüncü ile ve on yedinci ile oynuyoruz. Onlar ise on yedi, bir, <laughs> sekiz ve on dört ile oynuyor. Bizim işimiz biraz daha zor. Evet, Kalecikli Bülent. Bakalım bu maçta da harikalar yaratacak mı? Onun dışında bir değişikliğimiz yok. Büyük maç Erbaa Spor'a karşı. Haydi bakalım ya. Evet, hazırız Erbaa Spor maçına. Bu maça özel geniş özetimiz var. Bu maç önemli. Şampiyonluk gidebilir bu maç. Oha, hatırlıyor musun onu? Sarper Çağlar. Taçtan golü buluyoruz. Yine bir taç golü. Sarper affetmiyor bu kez. Çok güzel bir üçgen kurmuşlar. Literal bir üçgen. Sarper düzeltmiş sol ayağıyla. Supi içeri almış topu. Peki. Çok güzel. Aferin çocuklar. Bir daha ortaya. Bir daha. Süper. Güzel üçgen kurduk yine solda. Kalecikliği kaçırdık. Bravo kalecikli. Olsun. Güzeldi. Aa, ne oldu? Penaltı, penaltı. Kim lan bizim penaltıcımız kim? Allah kahretmesin. Okey, Hasan Kaya'ymış en iyi penaltıcımız. Haydi Hasan. Yes, iki sıfır. Geliyor geliyor. Şampiyonluk geliyor. Ay süpersiniz. Talha yapma Talha. Okey, altı dört ile oynuyormuş Talha. Bir de dağlara taşlara vurdu. Talha'yı kenara almanın vakti geldi. Talha yerine Altay girsin. Altay sol ayaklıydı değil mi? Sol ayaklıyız. Kalecikli. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oha Sarper, şut muydu o ya? Güzel, güzel. Aman diyeyim çocuklar. Okey, seksen oldu. Şöyle bir değişiklik yapalım. Tempoyu biraz düşür, düşürelim. Ayağa atalım pasları. Berkay yerine Bilal girsin. Sarper yoruldu. Ali sakattı. Hadi küçük köylü girsin. Son değişikliğimize bakarız. Oo. Allah yiyorduk gene. Yine F M diyor ki değişiklik yapma diyor bana yani. Aha. Kaya.
Oğlum niye sol ayağına vurmuyorsun ya? Büyük maç. Büyük maç. Helal olsun size. Size helal olsun. Bir korkuttunuz ama maçta bizim hakkımızdı yani. X G'ler M X G'ler havada uçuştu. Petrol Spor'da yenmiş. Dolayısıyla onunla olan maça bakıyor her şey. Aman tanrım neler neler. Gene mi ara var ya? Bu fikstür bayağı bozulmuş. Eyvah, Ramazan sarı kart cezalı mı oldu? Tüh. Kötü oldu o. Petrol Spor ne yapmış bu arada önceki maçımızda? Petrol Spor'la evimizde berabere kalmışız. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Ka- Allah! Ne diyorsunuz? Kalecikliği iğneyle oynatalım mı? Vallahi son maçların çoğunda iyi oynamış. yedi ile oynamış. sekiz yedi ile oynamış. İğne basalım, en azından bu maçta oynasın. Sonrasına bakarız. Bir dakika, şimdi iki maç kalıyor. Olur da yenersek adamları puan farkı dörde çıkıyor. Sonraki maçta berabere kalsak yeter. Hatta onlar kazanamasa da yeter. Doğru mu hesapladım? Evet, önce kazanmamız lazım. Kazanamazsak şampiyonluk gitti zaten direkt. Şu maçı kazanırlarsa git, gitti yani, artık bir daha vermezler oradan. Evet, Ramazan yok bu maç. Yasin'i oynat diyor. Bülent'i de oynatma diyor, sakat sakat. Talha'yı da kes diyor. Valla iğneyle oynamasa mı? Ne diyorsunuz? Boşuna mı iğne yap- yapmış olacağız o zaman da? İğneyle oynasın mı? Son maçı değil mi? Evet. Tamam, geri kalanda bir değişiklik yapmıyorum Yasin dışında. Haydi bakalım çocuklar, şampi maçı. Peki. Talha sakatlandı. Altay giriyor. Ay. Haydi süpersin Pala. Pa Aa, nasıl ya? Çok iyi pasta Hasan'dan bu arada. Of. Aynı şeyi bu sefer Volkan Altay'a yaptı. Şimdi ya Volkan. Yapma Volkan, bitir şu işi, şampiyiz ya. Haydi Volkan. Yapma Volkan ya. Oyuncu değişikliği hakkımız da dolmadı daha Volkan. Nasıl çaldım ama esprini Azar. Ulan Volkan üç oldu ha. Şş, at artık ya. Orada kontra yemeyelim. Bitirin şu hata. Bir şekilde bitirin. Altay Özkan. Eh dedi, attı golü. Pala yapamadı ama Altay ilk denemesinde yapıyor. Sakatlanan Talha yerine girdi Altay. O da sakatlıktan yeni dönüyordu. Aslında ilk on bir oyuncumuzdu. İki stoperimizin de sarı görmesi beni çok üzdü bu arada. Eyvahlar olsun. Sertliği azaltın çocuklar. Stoperlerin sertliği azaltması hiçbir zaman iyi bir fikir değil ama on kişi kalmak daha da kötü bir fikir olduğu için yapacak bir şey yok. Eyvah. Aman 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 Allah, neler kaçtı ne kaçtı be. Üf. Pero'ya sıkı markaj. Ee, Ahmet Kartal'a da pres yapalım. Bir de sert oynayalım. Beklerine zayıf ayak gösterelim.
Helal Altay, haydi bitir şu işi. Sağ ayağınla vurmasaydın. Golü sağ mı attı? Okey. X G'miz daha iyi. Toplu oynamamız da daha iyi sanırım. Bakmadım ama. Ee, fakat ikiyi bulmamız lazım. Yasin. Reis sertliği azaltalım. Çok iyi. Çok iyisin Hasan. Altay harikasın. Pala at artık. Ya Pala. Sarper. Offside var mı? Yok. Of süpersiniz. Volkan senin de bu arada ayrıca yani. Gene atamadı ya. Altay süpersin. Bu ne güzel pas. Memişoğullarından kurtardı ama neyse ki Sarper orada. Volkan niye yedi üçlü oynuyor gözüküyor ya bu kadar gol kaçırmasına rağmen. O nasıl ortaya? Ay gol olsaydı be. Sarper'le Bülent'i almamız gerekecek birazdan oyunda. Çok önde yakalandınız ya. Bu kadar önde değildi savunma çizgimiz. Ah be Oğuzhan. Okey, Sarper'le Bülent'i alıyoruz. Yoruldular. Ali Göçmen, Necati Baş. Hmm, zaten dar oynuyormuşuz. Şöyle yapayım o zaman. Okey, Hamza Küçükköylü gir bakalım. üç tane sarı kart beni çok geriyor. Ethem Pülgir girsin. İleri çıkarmayalım onu. Talha süpersin Talha. Altay boşluk var. Ah be Altay. Ay güzeldi güzeldi. Helal olsun sana.
Niye?
Şampi geliyor Şampi. Hadi yon olmak kaldı geriye. Bravo çocuklar.
Yarın Mecidiyeköy'e gideceğim.
Bravo çocuklar.
Diyemem.
Sizler nasıl krallarsınız? İşte bu bizi çok rahatlattı. Talha sezonu kapamış. Çaksam mı sana bir iğne ya? Çakayım hadi, bir şey olmaz. Altay bizi aldı. İpten aldı Altay. Evet chat. dört puan açtık farkı. Müthiş oldu bu. Gerçekten Petrolspor bu kadar iyi olmasa çok daha net bir şekilde şampiyonduk yani. Rekor puanla belki de. Petrolspor işimizi zorlaştırdı ama dört puan fark var. Bir beraberlik çözüyor işi chat. Evet chat. Bursa Yıldırım Spor maçı çok ama çok kritik. Yoksa şampi mi geliyor? Yapma. Of, Hasan'a da bir iğne çakacağız mecburen. Bu ne kardeşim, döküldü takım ya. Bursa Yıldırım'ı yenersek çıkıyoruz. Burası kesin değil mi? Evet kesin. Evet. <laughs> üç tane iğneyle oynayan. Of, Sarper de cezalıymış ya. Okey, Talha'yı oynatmaya gerek yok. Hasan'la Bülent'i iğneyle oynatalım. İkinci yarı çıkartırız olmadı ha. Bence okey. Şey nerede? Işık Ramazan. Işık Ramazan'ı da tekrar ilk on bire alalım. İnanılmaz ya. İki iğneliyle on bir. Hadi şu işi bitirelim chat. Geliyor mu? Geliyor mu? Şampiyonluk mu geliyor? Haydi. Allah yiyorduk be. Yapma Bursa Yıldırım Spor. YouTube'da üçüncü bölümdesin. Spoiler yersin tabii ki oğlum. Evet. Keyifli. Keyifli.
Evet. Teşekkürler. Batman da yeniyor bu arada. Ya kaldır poponu Volkan ya. Güzel güzel olsun. Evet. Bu maçta şampiyon olamıyoruz. Dur bakalım ama. İkinci yarı bir taktiksel değişiklik yaparız. dört sıfır yeniliriz. <laughs> Yapma. Su şişesi fırlattım. Herkesin morali bozuldu chat. YouTube videosu gibi. Haydi bakalım. Şöyle bakalım daha derli toplu olacağız mı? Olmadı. Orta sahayı kalabalıklaştıracağız. Belki elmas yaparız. Of be kardeşim ya. Altay da yani geçen maçın şeyi. O yüzden hemen de çıkarmak istemiyorum ama bu maç da kötü yani. Düşünüyorum. Volkan'ı bir yaratıcı yapalım. Çok da kötü oynuyormuş. Ama Talha da iğneliydi. İğneli adamı da oyuna sokmak yanlış olur şimdi. Böyle bir şans verelim. Onun dışında ortayı kalabalık tutmak lazım. dört üç üçe mi dönsek acaba? Deneyelim bakalım. Ee, Altay ters ayaklı destek ol. Ali yerine Bilal'i alalım. Aynen. Buradaki destek görevleriyle Hasan'ı topla buluşturalım. Özgür'ü daha çok çıkartalım. Sana hücum görevi verelim. Okey. Dara döndük. Kaybedecek bir şey yok. on beş sıfırda yenilsek aynı şey. Çok iyi. Berkay yapma Berkay. Haydi bir daha yapma Berkay. Okey Talha gir bakalım. Altay yerine de Engin Nebioğlu. Özgür ileride. Engin Nebioğlu solda. Batman bir bir mi? İnanılmaz bir haber bu. Okey, çok sevindim bu habere. dört puan fark, üç puan farka düşüyor ama. Gene de biz kazanıyoruz, okey. Osmaniye'den gol haberim var. Okey, biz kazanamıyoruz gibi ama bu maçı. Yine de aşırı hücum ağırlıklı öyle bir bokunu çıkartalım son dakikalarda. Evet, Batman maçı böyle biterse de şampiyonuz. Beraberliğe gerek yok. Kazanamazlarsa. Oh be. Batman gol atarsa değiliz. Kazanmamız lazım. Ah be. Evet, yenemedik chat. Sağlık olsun. Batman böyle bittiyse gene de şampiyonuz. Bakıyoruz hemen. Eyvah, burada bakamıyormuşuz. Aa, şampiyon olamamışız. altmış Batman sanırım. Aa yok, atamamış. <laughs> <laughs> Batman. Batman'dan da bir battle job geldi. <laughs> Oh yes. <laughs> Şampiyon. Kaybederek e, şampiyon oluyoruz. İnanılmaz. <laughs> Bırak şimdi Erva Spor'u ya. İşte bu iş bu kadar. Tallacığım hadi tamam, fizyoterapiste gidebilirsin. Ee, basın toplantısına katılalım, evet. Evet, sizlerin de sorularını cevaplayacağım chat. Sorularınızı hazırlayın. Kaybederek şampiyon olduk. <laughs> Kahta sıfır iki ile sporla e, kazanarak çoğu insanı şaşırttınız. Sizce bu her şeyden önce şans mıydı? Şans değildi. Biz bu, bize bu kupayı sıkı çalışma ve yetenek getirdi. otuz küsür maç yaptık. Ne şansından bahsediyorsun ya? Bu harika bir duygu. Çok çalıştık. Tabii ki çok gururluyum. Mükemmel bir başarı. Şampiyonluk gerçekten çok çekişmeli geçti bu arada. Bazı günler kupa elimizden gidiyormuş gibi geldi. Doğru şeyleri yapmaya devam edeceğiz. Pala gerçekten gol fırsatlarını değerlendirmekte etkisiz kaldı bu maç. Hatta tüm sezon. Evet, sizin sorularınızı cevaplayalım. Chat var mı bakalım. Maç sonunda sevinmediğiniz gözlemlendi. Diğer maçın sonucundan haberiniz yok muydu? Evet, biraz geç haberimiz oldu. Çünkü takımla konuştuğumuz bir şeydi o. Diğer maçın sonucundan bağımsız çıkacağız ve yeneceğiz dedik. Yenemedik. Olsun. Gene de iyi taktikti diye düşünüyorum böyle yapmamız. Yol geçen Han Haber'den Kerim adı Batasıcı. Hocam son maçlara hazırlanırken uykusuz kaldınız sanırım ama sonunda şampiyon oldunuz. Nasıl hissediyorsunuz? Harika hissediyorum. Benim için gerçekten de şampiyonluk çok önemliydi. Kahta sıfır iki sporu hak ettiği yerlere taşımak için daha çok işimiz var. Ama bu güzel bir başlangıç oldu. Şampiyon olurken en kilit oyuncu kimdi? Yani tek bir kilit oyuncu söylemem belki yanlış olur ama açıkçası sağ bek Ramazan bütün sezon boyunca çok iyi oynadı. Kendisine teşekkür etmek istiyorum. Onun dışında gol yollarında dengeli bir e, katkı sundu takımımız. Dolayısıyla forvet oynayan bütün oyuncularımız iyiydi. Hepsine burada ayrı bir e, parantez açmak uzun sürer. Berkay'ın altını çizebiliriz. Orta sahada bizim için işleri yönlendiren oyuncu oydu. Sezon içinde Volkan Pala çok kötü maçlar çıkarsa da oynamamakta direttiniz, oynatmakta direttiniz. Bunun sebebini öğrenebilir miyiz? Ee, Volkan duygusal bir futbolcu. Volkan'ın kendine güvenmesine ihtiyaç var. Şu anda bu sezon bizi şampiyon yaptığı için golleriyle gelecek sezon bambaşka bir Volkan izleyeceğimizden eminim. Kariyerinizdeki ilk takımla şampiyon olabileceğinize ihtimal veriyor muydunuz? Ee, kariyerimdeki ilk takım Kahta sıfır iki Spor oldu. Bana bu şansı veren tecrübesiz, daha önce profesyonel olarak futbol oynamamış YouTuber birine bu güveni göstermek gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değil. Başkanımız Musa'ya, aman Musa başkanımıza e, gerçekten teşekkür etmek istiyorum bana inandığı için. Soruya cevap vermedim ama olsun. Evet, son soruyu alalım. Şöyle bir e, rastgele seçeyim buradan. Hmm. Batman Petrol Spor'un petrol gelirlerinden birazını Bursa Yıldırım Spor'a bu maçı kazanması için yardım ettiğini düşündünüz mü? E hayır. Bir soru daha alalım. Hocam özel mevzularınızdan ötürü Kahta'da yaşamayı tercih etmediğiniz söyleniyor. İstanbul'da bir takımdan teklif gelmesi durumunda takım değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Yani açıkçası Kahta sıfır iki Spor'da şu anda bir birlikteliğimiz var. Başkanla henüz sözleşme yenileme görüşmelerine başlamadık. Önce ligin ligi nerede bitireceğimizi görmek istedim. Ee, buraya kadar gelmişken şampiyon yapmak istedim. Bunu başardık. Şimdi bundan sonra başkanımızla oturacağız, konuşacağız. Tabii ki bütün hayatımı neredeyse İstanbul'da yaşadığım için şu anda masamda böyle bir şey yok ama ileride bir İstanbul takımını çalıştırmak isterim ama şu anda Kahta'yla iyi işler başaracağımızı düşünüyorum. Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun. Eyvallah. Eyvallah falan diye basın toplantısı bitiyor. <laughs> Evet. YouTube'dan izleyen sevgili dostlar, bütün sezon boyunca izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de beni çok mutlu ettiniz. Bu arada beş yüz otuz iki bin yıllık mı diyor o ma- ma- maaşa? Oo, direkt iki katına çıkarmışlar. Vay. Hoca kal diyor ha resmen. Boğaç Soydemir Kahta sıfır iki Spor'u zafere taşıdı. E taşıdık tabii. E yani. Evet e, sevgili arkadaşlar. Dur bir dakika. Bülent Kalecikli'yi bir <laughs> ağrılarından bir kurtaralım. kurtaralım. Eyvallah Bülent. Büyük oynadın. Belki de kariyerinin son dansıydı. Fakat helal olsun. YouTube e, bu şampiyonluk kutlaması için senden like'ını, yorumunu paylaşmanı alırım. Vallahi çok teşekkürler destek için. Buna ek olarak şöyle bir sezon özetinde en iyi oyuncularımıza bir bakalım chat. Kimler bizi şampiyon yapmış? Evet, Volkan Pala ismi. Ee, YouTube'a sormak istiyorum. YouTube Kahta sıfır iki Spor'da devam edelim mi? Açıkçası ligin bütçesini beş yüz otuz iki olarak be- belirlemişler. Ee, ikinci lige bakalım şöyle bir hemen. Şurada bir ilgimi çeken bir bilgi olacak. Evet, yıllık ücrete baktığımız zaman beş yüz küsür bin ikinci lig için gayet iyi bir bütçe olduğunu görüntülemekteyim chat. Gördüğünüz gibi beş yüz ile bizi direkt mid table bütçesi, yani orta sıralarda bir takım bütçesi vermişler. Yönetimi tebrik etmek gerekir bu noktada. Bu da bizim için gayet yeterli bir ikincilik kadrosu kurabileceğimizi bana anlatıyor. beş yüz bin bütçe verdikleri için. Bravo demek istiyorum. Yani yönetim iyi bütçe verdi. Kahta sıfır iki Spor'da kalalım mı? Yoksa başka bir ikincilik takımına gidiş yapalım mı? Sevgili arkadaşlar, böyle daha uzun süredir orada olan. Açıkçası evet, buradaki İstanbul'da değilse ben mantıklı değil demiş Army. Son derece katılıyorum. yüzde yüz katılıyorum. Açıkçası şu anda Kahta sıfır iki Spor'la devam etmek mantıklı gözüküyor bence. Fakat oyunu gerçekçi oynadığımız için ve sanki gerçekten ben oynuyormuşum gibi düşündüğümüzde bu sebepten İstanbul'daki bir takım ya da İstanbul'a çok yakındaki bir takım bizi sevindirebilir. Bunları da düşünmek lazım. Teşekkürler izlediğiniz için. YouTube Oturanboğaç'tan mı, Educatedear'dan mı izliyorsun bilmiyorum ama bir like'ını, yorumunu alırım. Ee, çok teşekkür ederim izlediğin için. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.